Hoş geldiniz Buray Bey.
Hoş bulduk.
Ya genelde kadınlara yapılır bu espri ama fıstık gibi olmuşsunuz. <laughs>
Bu espriyi bekliyordum.
Çok şıksınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Harika bir gece. Yaza Merhaba Partisi sahnede olacaksınız.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi yaz gelsin artık çünkü çok gecikti. Bu sene herkes bekliyor. Güzel olacak, çok eğlenceli bir akşam olacak.
Evet, peki yaz geliyor, neler yapıyorsunuz? Neler konser takvimleri neler?
Neler yapıyoruz? Konser takvimi yoğun. Bir Avrupa turnesi yaptık kışta. Dolu dolu Avrupa'yı gezdik. Şimdi yaz geldi. Avrupa'daki vatandaşlar buraya geldi. Şimdi konserler burada devam edecek. Yoğun bir takvim var. Ben artık takibi tutturamıyorum. <laughs> Ya bir hafta içerisindekileri öğreniyorum menajerden.
Yetişemiyorum.
Bunlar var, tamam. Ondan sonra ileriyi öngöremiyorum ama bayağı yoğun.
Tamam. Maşallah.
Açık hava konserlerimiz devam ediyor. Türkiye'nin her tarafını gezmeye devam ediyoruz.